192 megapiksel Samsung kameralı Xiaomi telefon geliyor. Yıllar önce başlayan akıllı telefonlardaki megapiksel yarışı devam ediyor. Samsung'un 2022'nin ilk yarısında tanıtması beklenen 192/200 megapiksel sensör ilk kez Xiaomi tarafından kullanılabilir. 2018'den beri devam eden önce 48, sonra 64 daha sonra da 108 megapiksele kadar giden kamera sensörleri gördüğümüz ve başrollerinde Samsung ve Sony olan megapiksel yarışı devam ediyor. Son söylentilere göre Samsung, 2022'nin ilk yarısında 192/200 megapiksel ISOCELL sensörünü tanıtmayı planlıyor. Sensörün 16 pikseli bir piksele birleştirip, 12 ve 12.5 megapiksel görüntüler elde etmesi bekleniyor. Sensörün 4 kata kadar kayıpsız yakınlaştırma, 4K 120 FPS ve 8K video kaydı, gelişmiş HDR yetenekleri, deklanşör gecikmesiz olması ve faz algılamalı otomatik odaklama ile gelmesi bekleniyor. Xiaomi'nin yeni amiral gemisinin en az 120 Hz ekran, Adreno 730 grafik birimi ve 4 nanometre fabrikasyon sürecinde üretilmiş ve ARMv9 mimarisinde geliştirilmiş Kryo 780 çekirdekleri içeren Snapdragon 895 ile 2022'nin ilk yarısında gelmesi bekleniyor.